Bizim askerlerimiz de Müslümanları vuracak. Bayramlaşma programında konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak gündeme ilişkin konulara değindi. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçirilen tezkere konusunda da konuşan Kamalak, geçmişte yaşananlardan ders alınması gerektiğini belirtti. Irak, Libya, Suriye ve Mısır'da yaşananlarda Müslümanların büyük zararlar gördüğünü belirten Kamalak, geçirilmiş olan tezkerede de Müslümanların vurulacağına dikkat çekti. bir Mart iki bin on üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen ve milletvekillerinin reddiyle çıkarılmadığını belirten Kamalak, o dönemde Milli Görüş lideri merhum Erbakan'ın dile getirdiği sözleri hatırlattı. Erbakan'ın eğer bu tezkere çıktıktan sonra bir tek Müslümanın bir tek burnu kanayacak olursa, yedi sülaleniz alnını secdeden kaldırmamış olsa bile bunun vebalinden, günahından kurtulamaz dediğini dile getiren Kamalak, o dönemin başbakanı, bugünkü Cumhurbaşkanımız olan Erdoğan'ın sözlerini de söyledi. Tayyip Erdoğan'ın bu tezkereye ret vermek isteyen milletvekilleri ay başında maaşlarınızı nasıl alacaklarını da hesap etmek zorundalar dediğini belirten Kamalak şunları söyledi. Neticede o tezkere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmemişti. Ama bir Eylül iki bin dört tarihli resmi gazetede yayınlanan Dışişleri Bakanlığı tebliğinde o tezkereye ilişkin reddi etkisiz hale getirdi. altı havaalanımız ve yedi limanımız küresel emperyalizmin emrine amade kılındı. Irak yerle bir edildi. iki milyona yakın Müslüman katledildi, şehit edildi. Bugün Irak üç parçaya ayrılmış durumda. Peki bu kimin işine yaradı? İsrail'e ve küresel emperyalizme yaradı elbette. Peki kim kaybetti? Bir bütün olarak bütün Müslümanlar kaybetti. Özelde ise Irak kaybetti. Orada katledilenler, parçalanan aileler, yetim ve öksüz kalan çocuklar, dul kalan kadınlar, evlatlarını kaybeden anneler, eşlerini kaybeden kadınlar, emperyalizmin askerleri tarafından tecavüz edilen, hamile bırakılan Müslüman kadınlar, kızlar kaybetti. Sonra Libya, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaptığımız Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattığımız zaman yardımımıza koşan tek İslam ülkesi olan Libya'yı küresel emperyalizm bir yere not etmişti. otuz sekiz sene sonra intikamını alıyorlardı. Peki bizimkilere ne oldu? Ne yazık ki bizim savaş gemilerimiz de küresel emperyalizmin emrine amade kılındı ve herkesin bildiği gibi Libya üç parçaya bölündü. Sonra Suriye, sonra Mısır. Bütün bu olaylarda kazançlı çıkan genelde bir bütün olarak ehli küfür, özelde ise İsrail'dir. Kim kaybetti? Genel itibariyle bütün Müslümanlar, özelde ise bu ülkelerdeki Müslüman kardeşlerimiz kaybetmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçirilen tezkere ile yurt dışına gönderilen askerlerimiz ve Türkiye'ye konuşlandırılacak olan yabancı askerlerin de Müslümanları vuracağını belirten Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tezkere geçti. Bu tezkereye göre Türkiye yurt dışına asker gönderecek ve Türkiye'ye dış askeri güçler gelecek. Biz yurt dışına giderken kimi vuracağız? Müslümanları, temelinde aynı inançları olan insanları, Rabbi bir olan, kitabı bir olan, peygamberi bir olan, Aynı yöne secde eden Müslümanları, kardeşlerimizi vuracağız. Peki ülkemizde konuşlanacak olan, getirilecek olan yabancı askerler kim bunlar? Açıkça gavur askerler gelecek ve Türkiye'de konuşlanacak. Kimi vuracak bunlar? İsrail'i, Amerika'yı ve diğer batılı ülkeleri mi vuracaklar? Hayır, tabii ki Müslümanları vuracaklar diye konuştu.